Açık.
Can Bey, ben size yardım etmeye geldim.
Yardıma mı geldin? Ne yapacaksın? Camları mı sileceksin?
Yok, dosyaların tozunu alacağım. Şimdi sonradan fark ettim onu da tişörtünüz de beyaz. Hiç üstünüz kirlenmesin, tozunu alayım.
İyi bakalım, temizle.
Bu arada başka bir şeye ihtiyacınız olursa söyleyin, benim vaktim bol.
Ya var aslında. Şurada bir dosya vardı. Bir saniye. Evet, buydu galiba. Bunun fotokopisini çekebilir misin? Çok makbule geçer.
Çekerim. Çekemem fotokopi.
Çekemezsin fotokopi. Neden?
Fotokopi çekmeyi bilmiyorum çünkü. Siz benimle gelseniz, bana öğretseniz olur mu?
Ya benim daha iyi bir fikrim var. Güliz'e söylesen o gösterse sana.
Şimdi benim daha da iyi bir fikrim var. Bence siz benimle gelin, burada hiç durmayın. Bana gösterirsiniz çünkü Gülüz Hanım'a söylersem ben bu durumu benimle dalga geçer. Zaten herkes benimle dalga geçiyor. Ne olur siz öğretin bana.
Olur, olur. İlla ben diyorsun yani. Hadi gidelim.
Geçelim.
Göster bakayım kim dalga geçiyor seninle. Merhaba arkadaşlar, kolay gelsin. Evet. Bir tane belgeyi alıyoruz. Sol tarafa bu şekilde yerleştiriyoruz, kapatıyoruz. A4 var mı diye bakıyoruz. Burada yok. O yüzden buradan gelip boş kağıtları alıyoruz. Şimdi OK tuşuna basıyoruz. Sonra buraya tekrar OK. Başlat. Basit. Halledersin değil mi herhalde? Devamlı.
Tabii.
Görüşürüz.
Her gün yeni bir umut, tutunup hayallerine Unut. Sanki kalbimin içinde yüzlerce kuş sarılıp hayallerine uç hadi uç. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın. Teldeki güvercin, yalıdaki çapkın, kaldırımda baygın, sana da günaydın. Şarkıdaki serçe, camdaki teyze, uykusuz aşık, sana da günaydın.
Efendim Emre Bey.
Alabildin mi dosyayı?
Ay, yok alamadım. Ben şimdi sizin odanıza geçtim. Daha rahat göreyim diye. Can Bey odadan çıkar çıkmaz girip alacağım dosyayı.
Tamam. Mutlaka haber et. Ben şimdi toplantıya giriyorum.
Tamam.
Efendim? Ne oldu Sanem? Ne arıyorsun burada?
Ben dosyaları düzenlemeye gelmiştim de.
Ha. Benim de inceleyemediğim birkaç dosya vardı. Onları unutmuşum. Onları almaya geldim. Evet, vardı. Başka bir şey yok. Başka bir şey var mı? Evet.
Çıkabilir miyim?
Tabii, iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Yanlış dosyayı almışım. Yanlış. Allah kahretsin.
Bu yılki beklentimiz daha yüksek. Daha çok ses getirebilecek bir reklam bekliyoruz. Evet, gerçekten.
Teşekkürler. Affedersiniz, ben açmam gerekiyor, sağ olun.
Emre Bey.
Sanem?
Emre Bey bittik biz. Ben mahvettim her şeyi. Söylediğiniz gibi kırmızı dosyayı koydum ama doğru olanı Can Bey aldı.
Nasıl, ne oluyor? Baştan anlat bakayım.
Yani dosyaları karıştırdım işte. Benim yüzümden de doğru olanı Can Bey aldı. Ama ben size söyledim. Ben yapamam dedim. Elime yüzüme bulaştırırım dedim size.
Sanem sakin ol, hemen bizim eve git.
Eve mi? Eviniz nerede ki?
Konum atıyorum şimdi.
Emre Bey ben ne yapacağım sizin evinizde? Allah'ım aklıma mukayyet ol ya.
Bak, abim her gece eve gidip üzerini değiştirir, koşuya çıkar. Sen de hemen taksiye bin, atla git, tamam mı?
Emre Bey kafayı yediniz herhalde siz. Çok özür dilerim ama.
Sanem, çok önemli bir toplantıdayım. Ben gidemiyorum, sen git. Çalışanları evden gönderiyorum, arka bahçeden gir.
Kusura bakmayın Emre Bey. Ya ben yapamam. O kadar da uzun boylu değil.
Sanem, benim iyiliğime karşılık senin iyiliğin. Ablan için. Lütfen.